Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene Orduspor 1967 haberiyle başlıyoruz. Mor Beyazlılar yeni sezon için teknik direktör Cahit Erçevik ile devam kararı alırken iç transferde ve dış transferde çalışmalar devam ediyor.
3. Lig ekiplerinden Orduspor 1967 yeni sezonda da teknik direktör Cahit Erçevik'le yola devam etme kararı alırken başarılı çalıştırıcının raporu doğrultusunda iç ve dış transfer çalışmalarına da başlandı. Başkan Savaş Şimşek ve yönetim kurulu üyeleri bir araya gelerek şampiyonluk hedefi belirleyip yeni sezonda da teknik direktör Cahit Erçevik'le yola devam etme kararı aldı. Başarılı çalıştırıcıysa bu teklifi kabul etti. Erçevik'in çalıştırdığı Orduspor 1967 geride kalan sezonda TFF 3. Lig 3. grupta 34 karşılaşmaya çıkarken 19 galibiyet, 7 beraberlik, 8 de mağlubiyet aldı ve topladığı 64 puanla grubu 4. sırada tamamlayarak play-off'a kalmaya hak kazandı. Ligin tamamlanmasının ardından bir süre tatil yapan teknik direktör Cahit Erçevik, önceki hafta Ordu'ya gelerek yeniden Ordu ekibiyle anlaştı. Yönetime iç transferde kalmasını istediği isimlerin listesini veren deneyimli hoca, ayrıca dış transferde ise mutlak alınmasını istediği oyuncuların yer aldığı listeyi de yönetime teslim etti.
52 Ordu Spor'da kulüp başkanı Şükrü Bodur hafta sonu Ordu'ya gelerek yönetim kuruluyla bir toplantı gerçekleştirecek ve yol haritası bu toplantının ardından belli olacak.
3. Lig 2. Grup ekibi 52 Orduspor'da kulüp başkanı Şükrü Bodur hafta sonu Ordu'ya gelecek. Yönetim kuruluyla bir toplantı gerçekleştirecek Başkan Bodur yol haritasını belirleyecek. Playoff'larda 2. Lige çıkma şansını kaçıran Mor Beyazlılar yeni sezon planlamasını yönetim kurulu toplantısında şekillendirecek. Toplantıda kadro yapılanması, mevcut teknik adam Hasan Erkin Şimşir'le yola devam edilip edilmeyeceği tartışılacak. Öte yandan Mor Beyazlılar'da 13 oyuncunun sözleşmesi 30 Haziran tarihinde son bulacak. 16 oyuncununsa sözleşmeleri devam ediyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.